Nabzını yokluyoruz. Merhaba, ufak bir röportaj yapabilir miyiz?
Merhabalar. Hoş geldiniz tabii ki.
Ee, tiyatro deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Tiyatro, e, insanların kendi fikirlerini özgürce tanıtabildiği bir platform.
Çok güzel. Ee, Sokaktan Sanata Tiyatro Topluluğu'nu hiç duydunuz mu ya da takip ediyor musunuz?
Evet, duydum, takipte ediyorum.
Çok güzel. Bize sevdiğiniz bir tiyatro, film veya diziden bir replik verebilir misiniz?
Yani daha yeni Kurtlar Vadisi izliyorum da <laughs> oradan bir replik <laughs> vermeyeyim hiç. Orası biraz sıkıntılı.
Gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Evet.
Zombi olsanız ilk kimi yerdiniz?
He, zombi olsam ilk Furkan hocanızı yerdim. Kesinlikle.
<laughs> Harikasınız.
Fikrim değişmiyor.
Büyük ihtimalle tüm öğrenciler onu yerdi.
<laughs> Evet.
Ee, yolda yürürken kendinizi görseniz, karşıdan kendiniz gelse ne tepki verirsiniz?
Yani dışarıdan herhalde sinir olurdum.
Bize bir dans e, figürü gösterebilir misiniz?
Yani hiç yapmadım daha önce. Dans hiç hiç yapmadım.
İlkler için varız.
Bunu pas geçsek olur.
İlkler için varız. <laughs> Peki. Akyazı'nın nabzını yokluyoruz.
Beni koymayın ya.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ee, tiyatro deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Şey vardı bu yaşlı bir amca vardı ya, Ne- Nevzat Uygur mu? O geliyor benim aklıma tiyatro deyince direkt.
Tanımıyorum.
Başka bir şey gelmiyor yani.
Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu takip ediyor musunuz ya da hiç duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Hiç. E artık duydunuz.
Hiç duymadım.
Bir takibinizi alırız.
Vallahi duymadım <laughs> Furkan abi, duymadım. Niye bakıyorsun öyle?
<laughs> Aklınıza ilk ne geliyor?
Hmm, bir şey gelmiyor hocam.
<laughs> Hiç mi?
Ya o direkt soru. Yani e, ruhun gıdası gibi geliyor, ne bileyim. İnsanlara huzur veriyor. Yeri geldiği zaman o sahnedeki oynayan kişileri kendi yerimize koyuyoruz. Hayatımızdan belki bir parça alıp e, esinlenerek o sahneye yansıtıyor. Ama güzel ama kötü tarafları da olduğunu düşünüyorum ben.
Çok güzel. Peki Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu takip ediyor musunuz ya da hiç duydunuz mu?
E, <laughs> ben bir yere gittim.
Çok güzel.
E, güzel bir al yani ortam, eğlenceli, yeri gel aile gibi.
Evet.
Hüzünlü de oluyor, komik de oluyor. Böyle <laughs> başka var mı?
<laughs> Evet, sorularımız daha bitmedi. Ee, tiyatro, dizi veya film repliği verebilir misiniz bize?
Hayır.
Hiç mi?
<laughs> Veremem.
Peki, e, zombi olsanız ilk kimi ısırırdınız?
Furkan Hoca'yı. <laughs> Çok tatlı çünkü.
Peki, yolda yürürken karşıdan sizin geldiğinizi görseniz ne tepki verirsiniz ya da ne yaparsınız?
Allah bunun belasını <laughs> vermiş derim galiba.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Tiyatro deyince aklınıza ne geliyor?
Tiyatro deyince aklıma kuzenim geliyor. Çünkü o tiyatroya gidiyor.
Ee, Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu duydunuz mu ya da takip ediyor musunuz?
Evet, kuzenim sayesinde duydum.
<laughs> Güzel. Ee, sevdiğiniz dizi, film ya da tiyatro e, repliği canlandırabilir misiniz bize?
Şu anda canlandırabilir miyim bilmiyorum ama bir düşünmem lazım. Evet.
Ee, zombi olsanız ilk kimi ısırırsınız?
Gökçe Soykan.
<laughs> Yolda yürürken e, karşıdan gelen kişiyi kendiniz olduğunu görseniz ne tepki verirdiniz?
Of, of bu taş kim ya derdim.
Taş, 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 ta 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 taş, taş, ta taş, taş.
Ee, bize bir dans figürü gösterebilir misiniz? Peki.
Tiyatro deyince aklınıza ilk gelen şey ne?
Sinema.
Sinema. Peki, Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu duydunuz mu ya da takip ediyor musunuz?
Evet evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi Aa, tanıyorum ki ben abiyi. <laughs>
Zombi olsanız ilk kimi ısırırsınız?
Ablamı.
<laughs> Siz?
Abimi.
<laughs> Hep ablalara abilere görünüyor. Yolda yürürken kendinizi görseniz ne tepki verirsiniz?
Yani normal insan.
Size benziyor ama. Siz geliyorsunuz karşıdan.
Tiyatro deyince aklınıza ne geliyor?
Tiyatro deyince aklıma Tolga Çevik geliyor.
Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu daha önce duydunuz mu ya da takip ediyor musunuz?
Yok, takip etmiyorum.
Peki takip edelim o zaman. Ee, sevdiğiniz dizi, film ya da e, bir tiyatro repliği canlandırabilir misiniz bize?
Sormuş biraz da. Yok vallahi hiç aklıma gelmiyor ya.
Peki e, karşıda yolda yürürken karşıdan gelen kişinin kendiniz olduğunu görseniz ne tepki verirdiniz?
Bir incelerim nasılmışım diye dışarıdan bir gözle bakmak isterim.
Aklınıza ilk ne geliyor?
Ee, sahnelenen bir sanat yani. Sahne sanatı geliyor aklıma herhangi.
Güzel. Ee, Sokaktan Sanata tiyatro topluluğumuzu hiç duydunuz mu ya da takip ediyor musunuz?
Duydum ama takip etmiyorum.
Lütfen takip edelim.
Tamam.
Ee, sevdiğiniz bir diziden, filmden veya tiyatro oyunundan bize bir replik verebilir misiniz?
Yok, veremem.
Hiç mi?
Yok, hayır.
Peki. Zombi olsanız ilk kimi ısırırdınız?
Yani ya- yakın çevremden birim olması lazım yoksa spesifik
Hiç fark etmez, hiç fark etmez.
kimi ısırdım? Ne hiç? Kimi ısırdım? Bartu abimi ısırdım.
Peki. Yolda yürürken karşıdan kendinizin geldiğini gördünüz.
Tamam.
Ne tepki verirsiniz? Ne yaparsınız?
Ya bir önce bakarım post, yani duruşum nasıl falan. Öyle herhangi bir tepki vermem.
Peki bize bir dans figürü gösterebilir misiniz?
Hayır.
Tiyatro deyince aklınıza ne geliyor?
Ee, duygu. Duygu geliyor yani.
Peki. Sokaktan Sanata tiyatro topluluğunu biliyor musunuz ya da hiç takip ettiniz mi?
Hayır.
E, artık edelim lütfen. <laughs> Artık biliyorsunuz.
Tamam.
Lütfen, evet lütfen. Telefonu çıkar. <laughs> Dökül dökül dökül. Ee, sevdiğiniz film, dizi veya tiyatro repliği verebilir misiniz bize?
Sevdiğim dizi Aşk-ı Memnu. En sevdiğim dizidir.
Peki. Bir replik alabilir miyiz? Salak mısın Cemile?
Beni beni Bihter'ini. <laughs>
Salak mısın Cemile?
Salak mısın Cemile?
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile? Çok
Peki zombi olsanız ilk kimi ısırırdınız?
İlk kimi ısırırdım? Annemi. O da benimle beraber zombi olmayı hak ediyor bence.
Peki yolda yürürken karşıdan kendinizin geldiğini gördünüz. Ne tepki verirsiniz?
Giderim merhaba derim. Tanışırım herhalde.
Çok iyi.